Herkese merhabalar, alandayız. Mevzu derindeyiz. Değerli bir konuğumuz var. Terzi Yamağı Barbaros Şansal. Hoş geldiniz.
Çok değerli.
<laughs> Değil mi?
Değerli diye bir de köpek vardı biliyorsun çizgi filmlerde. Olsun canım. Havlayan köpek ısırmaz, rahat olsunlar.
Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyi.
Değil mi? Yoğun geçiyor tabii.
Yoğun işte şey, kabin amiri gibiyim. Yani haftada on bacak uçuyorum oradan oraya.
Nasıl? <laughs> Değil mi?
Ee, yoğunum tabii, hem mesleğimle ilgili işte düğünler, dikişler var. Hem burada olmaz devam ediyor. Hem yeni kitap yetiştirmeye çalışıyoruz kitap fuarına. Bu yaz bir de kitap fuarları girdi gösterilerin içine.
Aslında bayağı tempo yoğun.
Yoğun vallahi ya. Çok acayip bir duygu. Yani genellikle tabii gece dönüyorsunuz ya evinize. E, havalimanından araçla evinize giderken artık bütün dünyada sokak lambaları osram ve turuncu renginde. Hangi şehirde olduğu karışıyor bazen. <laughs> Kendinize gelirsen eve gidiyorum diyorsunuz. <laughs>
Şimdi e, konuşulacak e, mesele çok aslında. E, şuradan başlayalım. Şimdi Barbaros Şansal ile Burada Olmaz gösterileri var. Şimdi siz de hemen yayın öncesinde de değil mi?
Evet. Her yerde olan.
Yayın öncesinde de konuşmuştuk.
<laughs>
Ben hemen oradan devam edeyim. Siz bana dediniz ki bir yılda olmadan yetmişinci gösteri, yetmiş gösteri oldu. Ya bu inanılmaz.
Evet, yetmiş oldu.
elli altı hafta bir yıl, birin üstünde haftada bir ve sürekli dolu bir sahneye oynuyorsunuz.
yetmiş haftada birin üstünde. Aynen, salonlar dolu, evet.
Salonlar dolu.
Reklam yok, ilan yok, <laughs> salonlar dolu.
Evet.
Dedikodu gazetesi.
Değil mi? Bu yoğunluğu nasıl yorumlarız? Yani insanlar Barbaros Şansal'ı tabii ki de dinlemeyi, konuşmayı seviyor.
E, demek ki
Ayrı bir şey.
iki farklı, bir kere şöyle şunu tespiti yapmak lazım. Salon profilleri bizim e, yirmi beş yaşın altı ve elli yaşın üstü ağırlıklı. Garip bir şekilde o ara az.
Enteresan, o yok.
Orta yaş bile değil, yani genç dediğimiz. Yani yirmi beşe kadar ve ellinin üstü çok yoğun. Yüzde otuzu o ara. Ee, bir iki, iki faktör var. Birincisi tabii ki tanınan bir insanım. Yıllarca televizyon, işte moda dünyası vesaire.
<laughs> Tabii.
O figürü merak eden bir kesim var. Beni yakından bilen, tanıyan, felsefemi, ideallerimi anlayan, yakından dinlemek isteyen var. Ee, sivil polisler var her gösteride ne dediğimi <laughs> not alan, evet not alan.
Kayıt altına alan.
Hatta e, Bursa gösterisinde e, ben sahnenin arkasından gelmiyorum. Ben salona arka kapıdan giriyorum. Elimde bir mumla Diyojen hikayesi var orada. Bir sakallı bir beyefendi hayırlı sahneler dedi bana. Hemen anladım tabii. Sivil misin sen dedim. Nereden anladınız dedi. Dedim hayırlı cumalar gibi söyledim bana. <laughs> Nerede oturuyorsunuz siz dedim. Çekirge dedi bana. Onu sormuyorum dedim. Salonda nerede oturuyorsunuz? Dedi siz sahnedeyken sağ baştan dördüncü sıra iki arkadaşız, merak etmeyin güvendesiniz dedi bir de bana. Tamam dedim siz girin, ben salona giriş yapacağım, gösteri başlayacak. Girdi, yardımcıma dedim ki çık yukarı kedi yoluna, oraya bir tane duş ayarla bana. <laughs> Işık. <laughs> Bir yarım saat kırk beş saat sonra ver ışığı dedim. Aa siviller de gelmiş, hoş gelmiş.
<laughs>
Bu ikisi couple biliyor musunuz diye lafa bir girdim, yıkıldı salon.
Değil mi? Peki onlar gülüyor mu?
Önce kızardılar ama sonra abi niye öyle yaptın, hakiki zannedecek insanlar, bizim aramızda bir şey yok falan diye bana geldi. Olmayacak tabii yani. Evet, sarkazmı özledi ülke. Asıl mesele orada kara mizah. Ben e, hiç öyle bir iddiam yok tabii ama bizim formatımız biraz tuluat. Yani daha orta oyunu, daha doğaçlama. Altı tane bölüm birbirine e, bağlı olarak gelişiyor. Her bölümün içinde on on iki dosya var. Ben istediğim dosyaları üç topu oynar gibi alıyorum. Ee, üçüncü göz karşıda, dördüncü duvar yok. Ee, tiyatro teknikleri olarak bunlar.
O önemli aslında.
Onlar yok. İç içeyiz. Finalde sahne açık. Herkes geliyor, sarılıyor, öpüyor, selfie çekiyor. Belki de reklamımızı o yapıyor internet üzerinde. Kitap imzalatıyor. Ee, üç saat kalıyorum sahnede aralıksız. Baştan yardımcım çıkıp söylüyor. Bakın diyor, süresi belli değil Barbaros'un keyfine göre. Hani çişiniz mişiniz varsa <laughs> yapın. Yorumlarda da görüyorum, abi güldürme bari altımıza işiyoruz falan yazıyorlar. Evet, bir son yirmi beş yılın Barbaros Şansal'ın hayatı, yaşadıkları üzerinden bir Türkiye profili anlatıyoruz aslında.
Nasıl bir profili var?
Güzel ya, yani bütün olumsuzluklara rağmen hani bunlar süreç. Ben iki ihtilal, üç harekat, dört cezaevi gördüm bu coğrafyada. Hem de podyumlardan yani.
Her her dönemi de gördünüz harbiden.
Her de, yani çok, şey, milli şefi görmedim tabii ama <laughs> yani milli şefin heykelinin Gezi Parkı'ndan kaldırılışını gördüm ama. Swiss Otel'in arkasına atılışını İsmet İnönü'nün. İsmet İnönü'nün evinin de bir Amerikan emlak şirketine satılışını da gördüm yirmi birinci yüzyıla. Yani ülkenin analiz yeteneğinizi, şimdi kadın terzisi olduğunuz zaman hayatınız milimetrik. E, dengesiz olan vücutları dengelemek üzerine bir mesleğiniz var. Rekonstrüktif, metamorfozik bir teknikle halüsinatif provokasyon yapmak zorundasınız. Bunu altyazı geç lütfen YouTube'da.
Ben evet <laughs> mutlaka yazacağım onu.
Hazreti Google'a baksınlar, tamam mı? <laughs> Hazreti Google'dan arasınlar. Ee, dolayısıyla vizyonunuz, yani görüşünüz değişiyor, bakış açınız değişiyor. Meslek size çok şey öğretiyor. Hangi mesleği yaparsanız yapın bu böyle. Yani iyi bir dülgerseniz, marangozsanız o da size çok şey öğretiyor. İyi bir kasapsanız o da size çok şey öğretiyor. Yeter ki mesleğiniz olsun. Bu coğrafyanın bence sıkıntısı mesleksizlik. Yani bir ben yurt dışında da tabii yaşantılarım olduğunda hep e, entegrasyon, yani kimlik alırken ikamet kimliği tabii, vatandaşlık değil. İlk soru bankalarda mesleğinizdir. Ana adı, baba adı, doğum yeri değildir. İkinci soru son beş yıl ikamet ettiğiniz adrestir. Stabil misiniz? Buna bakar insanlar. <clears throat> E biz bu coğrafyada özellikle son on beş yılda o kadar büyük bir toplum mühendisliği çalışması başlatıldı ki, yani belki ekonomik olarak başarılı ya da başarısız bu rejimin bir e, projesi vardı. E, ben başarısız olduğunu düşünüyorum.
Bu da net bir şekilde zaten ortada yani.
Çünkü yaratıcılık asla demokratik değildir.
Veriler de.
Yani dünyanın bütün büyük devrimleri, bütün büyük buluşları hepsi devrimsel düşünceyle yapılır.
Evrimin içindeki devrimden bahsetmemiz gerekir. E bu stratejileri, bu felsefeyi, bu idealleri taşıyacak liyakatli adamları yok. İktidarın da yok, muhalefetin de yok.
Tabii kafa kol ilişkisiyle bir yere gelen insanlardan, evet, rant dediğiniz gibi çok doğru.
Rant hilafeti. Rant hilafeti yani.
Rant hilafeti yani tamam.
Rant hilafeti. Hani şimdi biraz sinirlendirdi beni Kadıköy Belediyesi ama bugün barıştık.
Liyakat da yok, bilgi de yok.
<laughs> Yani arada yapıyorlar öyle. E, burada olmaz yani, tavsiye ederim. Bakın şimdi bu yıl biz e, enteresan bir şekilde Antep, e, Diyarbakır, Sinop, Samsun, Antalya, Adana, Mersin, Karadeniz Ereğlisi, Konya Ereğlisi, Çorlu, Edirne, Çanakkale, Edremit, Uşak, Bilecik, Denizli, e, her yerinde Türkiye'nin olmaya başladı.
Evet, her yer, her yer var.
Ve e, tabii ki ben kontrol edilmesi gereken bir adam olduğum için Ankara tarafından mutlaka bu yetmiş gösteri var. Mutlaka izlendi, incelendi ki hakkımda dava açılmadı, durdurulmadım. E, oyunun büyümesini de istemediler. Çünkü böyle şeyler bir de ters yapıyor, linç edilmem gibi bütün dünyada tanındım. Talep de e, patladı. E, izleyici de sevdi işi yani.
İzleyici aslında tanımaya da başladı değil mi? Böyle bir şey de var.
Hayır şimdi dedikodu bölümünü çok seviyor.
Yeni gelen dedikoduyu herkes seviyor o konuda.
Kim kimi o bölümü bayılıyorlar yani.
<laughs>
Şimdi bizim coğrafyamızın üç tane yumuşak noktası var. Karnı, cebi ve kıçı. Bunlara dokunursan bu toplumda patlarsın. Yediğini saklar insanlar, parasını saklar, seviştiğini saklar.
Berat nasıl gülüyor ama.
Gülüyor arkadan tabii.
<laughs> Arkadan nasıl kahkaha sesleri geliyor değil mi?
İzleyici de gülüyordur muhakkak şimdi. Bize gülün vallahi.
Evet, değil mi? <laughs>
Çünkü iki kalem pirzola artık alamıyorsunuz bile onu yani. Ee, <clears throat> evet, didaktik tarafı var, retorik tarafı var, sarkastik tarafı var.
Ne yazık ki.
Burada olmaz tesadüfen ortaya çıktı. E, tamamen tesadüfle ortaya çıktı. Yani bir arkadaşımız e, ya dedi işte bir arkadaşımızın ihtiyacı var. Hani senle bir söyleşi. Orada olmaz dedim ben. Yani bir yer mekan söyledi. Ya orada olmaz, burada olmaz, nerede olur dedim. Tamam koy adını, burada olmaz olsun dedim. Öyle başladı. Hani her yerde de oldu.
İlginç bir hikayesi.
<laughs> Ama burada değil, burada.
Burada.
Burada evet. Burada dergisi gibi.
Hı hı.
Aslında onun altında başka bir metin var. Hani o Burada dergisi vardı, moda dergisi eslinde.
Ne, nedir? Onu bilmiyorum.
Evet, kadınların bilir belli bir jenerasyon. İçinden patron çıkardı, kalıplar, elbise kalıpları. E, bu millet o Alman dergisinden çıkan elbise kalıplarıyla kendine elbise dikerdi.
Onu kağıttan kesip değil mi?
Kağıt, katlı kocaman pafta çıkardı.
Değil mi? Aa, tamam, tamam.
İçinde böyle kırmızı, yeşil, mavi bedenleri olan, sen kendi bedenine göre kesip, kumaşı kesip dikerdin.
Doğru.
Burdanın aslında referansı o.
O anladım şimdi.
Ama bunu da altyazı geçmek lazım gösteride.
Ona geçmek lazım zaten.
<laughs>
<laughs> Benim bazen anlamadığım yeri gözümden de anladığınızı düşünüyorum o konuda altyazı.
Anlıyorum onu ben.
Peki, değil mi?
Canım Oya da anlamıyor, Enver de anlamıyor bazen yani hani.
Değil mi? Şimdi tam o, o noktaya gelelim. Şimdi e, ben yıllardır yıllardır sizi tanıyorum. İşte biz çalıştık da iki bin on üç artı bir o zaman Jimmy Jeep operatörüydüm.
Çalıştık da beraber.
Kamera, kameramanlık yaptım. Daha sonra televizyonu beni teknik yönetmen yaptılar. Üçüncü gün patladı televizyon. Yayın gitti yani. <laughs> Bıraktılar.
E, çünkü şey, <coughs> onlarla ilgili değil, çok pardon.
Çünkü deneyimsiz bir insana direkt oraya koydukları için.
Kartal Kule İnşaatı vardı o tarihlerde, H A İnşaat'ın. Daha sonra Balçiçek İlter Pamir'e de sponsor olmuşlardı.
Gerçi biz batıyorduk ama.
Ya, ya, batmıştınız zaten.
Evet.
O bir tane mini etekli hanım vardı, peşimde dolaşıp duruyordu. Hani benim patron karısı diyorlardı, hatırladın mı?
<laughs> Onu, onu, onu yok hatırlamadım.
Ya ya. Neyse işte öyle.
O dönemi unutmaya çalışıyorum.
Unuttunuz tabii.
Ve velhasıl yıllardır tanıyoruz. Ya sizin her zaman bu televizyon dünyasında ben daha size de daha önce söyledim, arkadaşlara da ya reytinginiz var Barbaros Hocam. Yani siz siz her şeyi söyleyebiliyorsunuz. Dobrasınız, sansür yok. Fikirler doğru. Önemli olan kısım da o.
İstihbarat kuvvetli.
Reytingi de var aslında.
Şimdi benim söylediğim şeylerin altı dolu. Ben bana verilen görevi söylemem. Çünkü ben o işten para kazanmıyorum. Yani medya dünyasında da işte ne o Didem Arslan hikayesinde de şimdi gördüğümüz gibi bana dediler ki ya o kadın bu kadın mı?
Evet.
Dedim ki o kadının önüne metin kondu, parası verildi, onu okudu. Şimdi aslına rücu etti dedim yani. Hani medya sizi cilalar. Ben niye her yerde yasaklıyım? Ben Halk T V'de bile yasaklıyım mesela. Neden? Çünkü bir emsal oluşturuyorum. Ekranlarındaki figürlerin kurşun asker olduğu ortaya çıkıyor. Ben ortaya çıktığım zaman ezber bozuluyor.
Ezber bozuluyor bir yerde.
Kanal bundan rahatsız oluyor. İzleyicinin beklentisini yükseltiyorum. Doğru konuşan, idealleri olan, taşı gediğine koyan, kodumu oturtan, <laughs> hani anladın mı? Sever bizim halkımız böyle şeyleri. Böyle bir figüre dönüştüm. altmış sekiz yaşındayım. Müdanam da yok. Azıcık aşım ağrısız başım. Yani bir para beklentim de yok. İşte bugün ne giysem toplu iğne, çengelli iğne, üç iki bir, yıllarca televizyon programları da yaptım. Ee, bir figür haline getirdi beni medya. Ama medya beni figür haline getirirken magazin ve medya, işte defileler, mankenler, Deniz Akkaya'nın göğüsleri falan, bir nöbetçi eşcinsel rolü lazımdı. Ben bunu hissettiğim an onu kullanmalarına izin verdim. Ama tanındıktan sonra ben elimle onları kenara atıverdim.